Çok güzel bir söz var. Diyor ki dünya gömlek değiştireceği zaman hadiseler kaçınılmaz olur diyor. Dünyanın gömlek değiştireceği bir dönemden geçiyoruz. Hakikaten hali hazırdaki dünyanın gömleği dünyaya yetmiyor, patlıyor, dünya değişiyor. Dolayısıyla yeni bir gömleğe ihtiyaç var, yeni hadiseler söz konusu olacak. Ama biraz bir adım geriye gittiğimizde ve daha bütüncül bir resme doğru bakmaya çalıştığımızda şunu görüyoruz. Beni çok teselli eden bir şey. Birinci Haçlı Seferleri Doğu'nun güzelliklerini keşfetmek için yola çıkmış. Doğu çok gelişmiş. Orta Çağ Doğu'da yok, Batı'da var. Doğu'da o dönem altın çağı var. Kayıp aydınlanma diyorlar. Dolayısıyla Batılılar bu aydınlanmadan faydalanmak için insanları zenginlik vaadiyle toplamış Papa ve Haçlı Seferleri adı altında Anadolu'ya batıdan gelmişler. Aynı zamanda doğudan da Moğollar geliyorlar. İkisi de acımasızlık ve gözü dönmüşlükte birbirleriyle yarışacak düzeyde. Ve çok büyük vahşetler söz konusu oluyor. Yani insanları kazığa oturtturma, canlı canlı yakma, neler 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 neler, akla hayale gelmedik vahşetler söz konusu oluyor. Her gün yeni bir felaket haberi duyuluyor. Ve 300 yıl devam ediyor bu dalga. 300 yıl bitmiyor. Fakat aynı dönem Batılıların Haçlı seferleri yapmasından ortaya çıkan İbn Arabi, Muhyiddin İbn Arabi var. Moğollardan gelen Konya'ya Mevlana var. Yine bir Babailer isyanı var. O isyanın çıkardığı Yunus Emre var. Dolayısıyla tasavvuf büyükleri diyorlar ki Celal'le beraber cemal hep vardır. Celal'le cemal birbirinden hiç ayrılmaz. Şu anda celal sıfatının çok bariz göründüğü bir dönemden geçiyoruz. Biz cemal sıfatının daha görünür olması için ne yapacağız? Onun peşine düşmemiz lazım. Moğollar unutuldu, Haçlı seferleri unutuldu, Baba isyanı unutuldu. Ama Yunus her sözümüzde var. Mevlana her sözümüzde var. Muhyiddin İbn Arabi her sözümüzde var. Geçen sene Bosna'ya gittim. Balagay tekkesinde devasa bir kalabalık toplanmış. Akşamla yatsı arası Mostar müftüsü vaaz ediyor.
Boşnakça konuşuyor, anlamıyorum. Arada şöyle diyor. Sevelim sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Sonra Boşnakça'ya tercüme ediyor. Yunus'tan başka bir şey söylüyor, tercüme ediyor. Gittim selamünaleyküm dedim. Siz kimsiniz ya bu kadar Yunus'u biliyorsunuz? Ben Marmara İlahiyat'ta okudum dedi. O yüzden Türkçesi çok güzel. Yunus'u hep ezberlemiş. Devamlı Yunus'tan örnekler vererek okudu. O Celal döneminde Cemal'in tecellisi olmuş. Biz de Cemal'in tecellisi olabiliriz. Cemal'in tarafında yer alabiliriz. O yüzden hiç şüphesiz yaşananlar kalbin kaldıramayacağı, aklın alamayacağı kadar vahşi. O zaman bizim gayretimiz artacak. Cemal'in artması için artacak. Muhakkak bu olaylarda çok büyük hayırlar var. Ben buna çok inanıyorum. Çünkü 2015 yılında efendim bir grup terapistle Filistin'de Batı Şeria tarafını, Ramallah tarafını köy köy gezdik. Türkiye'den ben vardım, dünyanın her yerinden insanlar vardı. Orada işkenceye uğramış, çocukları hapiste olan ya da hapisten yeni çıkmış, orada sakat kalmış, çocuğu evinin önünde öldürülmüş insanlarla konuştuk. Emin olun 2015'te dinlediğimiz hikayeler bugün yaşananlardan farklı değildi. Ama dünyanın böyle bir farkındalığı yoktu. Şöyle bir söz var, çok dikkatimi çeker. Diyor ki cehennem acı çektiğimiz yer değildir. Acı çektiğimiz ve kimsenin duymadığı, bilmediği yerdir diyor. 75 yıldan beri Filistin'de cehennem hayatı yaşatıyorlardı İsrailliler. Şu an dünya duyuyor, dünya biliyor. Artık cehennem değil. Çok kötü, çok korkunç ama cehennem değil. Çünkü dünya duyuyor, biliyor ve 75 yıllık zulüm düzeyinin sonuna gelindi. Artık bu şekilde devam etmeyecek. Dünya vicdanı bunu kabul etmeyecek çünkü suç aşikar hale geldi. Bu adamların basireti bağlandı %100. Bu şekilde davranmaları tamamen bunu gösteriyor. Sabretseler zaten adım adım işgal ediyorlardı her yeri. Yani 75 yıllık serüvene baktığımızda adamlar her yıl parça parça getiriyorlar işgalcileri. Adamları evinden çıkartıyorlar. Karşı çıkarsanız polis vuruyor sizi. Hapse atıyor, işkence ediyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yıkıyor. Şimdi bir sürü ev yıkıyorlar yine Batı Şeria'da, Ramallah'ta falan. Bizim dikkatimiz Gazze'de ama öte tarafta zulümler aynen devam ediyor. Allah bu adamların basiretini, ferasetini bağladı. Adamlar çok açgözlü bir şekilde bütün perdelerini yırttılar, indirdiler ve maskeleri sıyrılmış bir şekilde gerçek yüzlerini gösterdiler. Bu çok dünyada güzel gelişmelere sebep olacak.
Ama burada mesele şu. Her şey olurken, bir sürü şey olurken ben ne yapıyorum? Ben nasıl vaziyet alıyorum? Ben nasıl bu noktada görevimi yerine getirmiş oluyorum? Bu çok kritik bir şey. Ve bunu düşünürken de küçük adımları hiç şey yapmamak lazım. Göz ardı etmemek lazım. Küçük adım derken mesela boykot meselesi çok önemli bir şey. İnanılmaz önemli bir şey yani. Ya ben almayacağım ne olacak? Bununla mı çözülecek? Evet, bununla çözülecek. Emin olun çözülür yani. Sosyal medyada hareket göstermek çok önemli bir şey. Adamlar tahammül edemiyorlar. Niye? Çünkü hakikaten zarar görüyorlar. Ya da mesleki anlamda birlik beraberlik göstermek, bununla alakalı hukuki çalışma yapmak. Mesela biz işte ben bu şeyden geliyorum, Sultanahmet'te bu Dünya Psikologlar Günü diye psikoloji öğrencileri toplanmışlar. Protesto yaptılar. Gösteri yaptılar. Ve insanlar psikolojik olarak nasıl destek veririzin altyapısını hazırlamaya çalışıyoruz. Hukuki olarak siz de bizden çok daha fazla şey yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Bir araya gelip onları çalışmak çok önemli. Netice benim kanaatim şu, büyük resme baktığımızda şu an olanlar dün olanlardan daha iyi şeyler esasında. Çünkü bu insanların ızdırabı vardı, dünya bilmiyordu. Şu an bütün dünya biliyor ve ayakta. Herkes bütün varlığıyla ses veriyor, karşı duruyor. Fakat burada biz nasıl bir pozisyon aldık kendimize? Cemal tarafını güçlendirmek için ne yapıyoruz? Onu ciddi olarak kendimize sormamız lazım ama kaldırabileceğimizden çok yük yüklenmeden kaldırabileceğimiz kadar uzun soluklu ve yaptığımız her işe kıymet vererek bunu yapmamız lazım. Yaptığımız her iş çok kıymetli ama uzun süreli götürmeye çalışmamız lazım. İnşallah yapacağız. Yapıyoruz da. Şunu da söyleyeyim müsaade ederseniz. Ben Allah nasip etti dünyanın çok çok ülkesi, birçok demeyeyim de 50'nin üzerinde ülkeye gittim. Çok farklı gruplarla, insanlarla çalışmalar yaptım, yapıyorum. Şunu gördüm. Hamaset gibi görmeyin lütfen. Türkiye'deki pozitif bir adım çarpan etkisi olarak bütün dünyada çok yankı buluyor. Türkiye'deki negatif bir şey de yine çarpan etkisiyle çok yankı buluyor. O yüzden bu topraklarda insanımızın birliğini, beraberliğini ne kadar güçlendirirsek, insanların arasındaki sevgi saygıyı ne kadar arttırırsak, güven duygusunu ne kadar yükseltirsek, dünya içinde çok büyük bir şey yapmış oluruz. Ya o kendi toprağım, kendi memleketim yok efendim, yok. Türkiye'de olan Türkiye'de kalmıyor. Bir insana yaptığınız dünyada makes buluyor. O yüzden bizim belki bugün en büyük vazifemiz Gazze içinde, bütün mazlum coğrafyalar içinde, hatta bütün dünya ve insanlık içinde memleketteki sevgi saygıyı, güveni, anlayışı, hoşgörüyü, dayanışmayı, çalışkanlığı arttırmak, gençlerin ümidini, heyecanını arttırmak. Gençlerin enerjisine çok ihtiyacımız var. O enerji heder oluyor. Onu arttırmak. 5 milyon 750 bin ev genci var Türkiye'de.
Ev genci. Ev genci ne demek? Ne okuyor ne çalışıyor. 5 milyon. Bir ülke nüfusu kadar ya. Ya bu çocukların ne kadar yeteneği vardır. Bu çocukların ne kadar enerjisi vardır. Ne kadar heyecanı vardır. Hiçbirinden faydalanamıyor memleket. O yüzden memleketimizle alakalı ne kadar iş yapmış olursak hem Gazze hem dünyadaki herkes için yapmış oluruz. Benim kanaatim acizane bu yönde.